Merhaba, Suhul Tekin ben. Yaklaşık on yıldır gayrimenkul sektöründe aracılık hizmeti yapmaktayım. Şu anda Remax Plus ofisinde gayrimenkul danışmanı olarak görevimi devam ettirmekteyim. Yaptığımız işler aracılık, insanların, iş insanlarının, yatırımcıların yatırımlarını yönlendirmek, danışmanlık sağlamak, varlık yönetimini yapmak, kendi projelerimizi oluşturup piyasaya sunmak gibi birçok dalda hareket ediyoruz. Hem Ankara hem Kıbrıs, Datça, Bodrum gibi birçok illerde de faaliyetlerimiz var. Bu projemizin ismi Gardenya Plus. Burada ne yapıyoruz? Biz kendi kooperatifimizi kurduk. beş yüz dönüme yakın arazimizi satın aldık. Ee, ortak topluyoruz kendimize. Ee, bir hisse, kooperatif hissesi dört yüz yirmi metrekare tarlaya eşit. Burası imara açık bir bölge. Bölgede imar çalışmaları yapılıyor. Ee, yine ilerlediğimiz konulardan biri imar çalışmaları. Beraber çalıştığımız şehir plancıları da var. Ee, burayı biz imar planına sokuyoruz. İmar çalışmasını yapıyoruz. Ee, çalışma imar sonrası bu dört yüz yirmi metrekarelik e, tarla hissesi tek tapu iki yüz yetmiş metrekare villa arsası haline gelecek ve e, üyelere, ortaklara e, tapuları dağıtılacak. Tabi bu aradan geçecek iki üç senelik e, zaman sürecinde burada biz bir yaşam sunmak istiyoruz. Bununla ilgili çalışmalarımıza da başladık. Ne yapıyoruz? Ee, beş yüz dönümü tamamen e, hem kafesli telle hem dikenli telle çevirip tek giriş çıkış yapıyoruz. Güvenliğe önem veriyoruz. Yollarımızı açıyoruz. Yollarımız e, imara uygun yollar. Ee, en dar yolumuz yedi metre, en geç, geniş yolumuz yirmi metre. İşte on üç metre, on bir metre, on beş metre, on metrelik yollarımız da var. Ee, hiçbir projede böyle geniş yollar göremezsiniz. Ayrıca çevre aydınlatmasını e, güneş enerjisiyle çalışan e, sokak armatürleriyle sağlıyoruz. Yaklaşık iki kilometre uzunluğunda bisiklet yolu, koşu yolu, yürüyüş yolu yapıyoruz. Bu imarda iki yüz yetmiş metre kalacağı için şu anda da parselleri iki yüz yetmiş metrekare, iki yüz yetmiş metrekare çeviriyoruz. Kapılarını koyuyoruz. Her parsele sulama suyunu, elektriğini e, ve pis su giderini, kanalizasyon altyapısını hazırlıyoruz. E, ayrıyetten tüm çevreyi, yolları e, ağaçlandırıyoruz. Çocuk parkları yapıyoruz, yetişkin parkları yapıyoruz. Farklı farklı noktalarda beş tane spor kompleksi hazırlıyoruz. Bunların yeşillendirmesini de yapıyoruz. Hedefimiz iki bin yirmi dört Haziran'da yüzde yüz e, faaliyete geçmek. bin yüz otuz dört tane hissemiz var. Üye sayımız değişkenlik gösterecek. bin yüz otuz dört tane ol-, olmayacak. Çünkü alan kişiler on hisse alan var, bir hisse alan var, yirmi hisse alan var, iki hisse alan var. Muhtemelen dört yüz beş yüzlerde bir e, ortağımız olacak. İmar geçene kadar e, bazı kurallar koyduk. E, İmar geçene kadar e, kaçak yapıya izin vermiyoruz. Barakaya izin vermiyoruz. Depo olarak kullanılmasına izin vermiyoruz. E, çevre estetiğini bozacak, e, kooperatifimizin yaptığı, verdiği hizmeti bozacak herhangi bir yapıya izin vermiyoruz. E, ne yapılabilir? E, ahşap görünümlü tiny house konabilir, karavan konabilir, e, çardak kamelya, ahşaptan çardak kamelya e, konabilir. Tabii imar geçtikten sonra herkes tapusunu alacak. İsteyen istediği betonarme yapabilir, çelik konstrüksiyon yapabilir. Nasıl isterse o şekilde yapabilir. Ama e, yoğun bir talep alıyoruz ortaklarımızdan. İmar sonrasında buranın inşaatını da bizim yapmamızı istiyorlar. Ee, onunla ilgili de çalışmalarımızı bitirdik. Ee, imar sonrası oradaki e, villa inşaatlarından inşaatları da isteyen e, yatırımcılarımızın inşaatlarını da biz e, yapıp anahtar teslimi olarak villalarını teslim edeceğiz. Tabii bu e, öngördüğümüz süreç, o villa teslimi, imar, imardan sonra inşaatın başlaması tabii bir e, dört beş yıllık bir e, süreci bulacak. Biz şimdiden tarlayken yatırımcılarımızı e, yatırıma yönlendiriyoruz ki e, ne kadar erken girip ne kadar geç çıkarsanız o kadar çok kazanıyorsunuz. Gardenya Plus'ta herhangi bir ödeme yok. Sonrasında hisse devrinize aldıktan sonra herhangi bir aidat yok. Ben bilmiyorum, hani siz biliyor musunuz beş yüz dönümlük böyle bir proje var mı? Veya Türkiye'nin herhangi birinde bin yüz otuz dört villa yapılacak bir villa sitesi var mı? Ben on yıldır duymadım, görmedim. Ee, türünün tek örneği, kendimize yaptığımız gibi kendimiz nasıl yaşayacaksak ki biz de orada yaşayacağız. Ee, ona göre burada altyapıyı, üst yapıyı, çevre düzenlemesini, kaliteyi üst seviyede tutuyoruz. sekiz ay içinde yüzde yüz faaliyete geçirip önümüzdeki yazın orada tüm ortaklarımızla tarım yaparak, yaşayarak güzel bir yaşam başlatacağız inşallah.